dokuz gün ilan edilen Kurban Bayramı'nda araçlarıyla uzun yola çıkacak vatandaşlara oto tamircileri tarafından araçlarına mutlaka bakım yaptırması tavsiyesi geldi. Oto tamir ustaları uzun yol öncesinde araçların lastikleri, yağ ve su seviyesi, aydınlatması, silecekleri ve evraklarının dikkat edilmesi gerekliliğine vurgu yaptı. Araç Bakım Merkezi Müdürü Ümit Sel şöyle konuştu.
Ver bana. Dur. Dur. Açtım. Açtım mı?
Aracı pense takalım da akması fazla.
Şeyden mi? Dur biraz açtım ya.
Sol yap. Parmağım dokundu da başta basıyor bu.
Evet, malum e, tatil sezonu açıldı. Tatil mevsimi geldi. Bir de önümüzde dokuz gün bir Kurban Bayramı tatili var. Şimdi burada tabii sürücülerin dikkat etmesi gereken bazı hususlar, bazı konular var. Araçlarımızı e, şehir içinde kullandığımızdan biraz daha fazla yoracağız. Biraz daha fazla performans gösterecekler. O yüzden e, çıkmadan önce, yola çıkmadan önce mutlaka yapılması gereken bazı hususlar var, noktalar var. Bunlara kısaca değinmek gerekirse şöyle. Hani diyoruz ya, şehir içi kullanılan daha fazla yoracak, daha yüksek devirlerde kullanacağız aracımızı, daha uzun süreler gaz basmak zorunda kalacağız. Lastiklerimiz daha güçlü, daha sert darbelere maruz kalacak yoldaki kasisler, çukurlar, çünkü süratli gidiyor olacağız vesaire. Bunlara bakmamız gerekiyor. Sırada sırasıyla şu şekilde. Başta bir kere motorla alakalı, yani yürüyen aksamla alakalı bazı kontroller yapılması gerekiyor. İşte motor yağlarımızın durumu nasıl, seviyeleri nasıl, değişim zamanı geldi mi? Efendim söyleyeyim, klima gazımız malum, uzun yollara çıkacağız. <clears throat> Sıcak da geçecek gibi gözüküyor. Klimamızın çalışır durumda, soğutur durumda olması lazım. Sileceklerimizin hakeza öyle. Frenlerimizin, <clears throat> arabamızın ön takımının, lastiklerimizin hepsinin bir detaylı bir kontrolden geçmesi gerekiyor. Örneğin yola çıkacağız, bavullarımız olacak, eşyalarımız olacak. Lastik havalarının bakılması gerekiyor.
Bunun haricinde yardımcı ekipmanlar, acil durum ekipmanları, araçlarımızda bulunması gereken acil durum ekipmanlarının kontrolünü yapmamız lazım. İşte nedir bunlar? Yedek lastiğimiz, kirikomuz, bijon anahtarımız, e, yangın söndürücü tüpümüz, yani avadanlık takımımız, ilk yardım çantamızın <clears throat> eksiklerinin olup olmadığını, yerinde olup olmadığını kontrol etmemiz gerekecek. Üçüncü önemli husus da e, yola çıkış belgelerimiz diyelim biz buna. İşte aracın ruhsatı, ehliyetimiz, aracın sigortaları tam mı, e, egzoz muayenesi yapılmış mı? Bunların kontrollerinin yapılması gerekiyor. E, kısaca bu şekilde yolda dikkat edilmesi gereken hususlar var. İşte emniyet kemeri konusu malum, e, hız kuralları dikkat etmemiz gerekiyor. Araçta nasıl rahat hareket edebiliyorsak, daha rahat, daha böyle bizi sıkmayacak, bizi terletmeyecek, rahatsız etmeyecek kıyafetler giymemiz gibi bazı hususlar var. Bunlara dikkat edilirse, bu söylediklerime bakılırsa, yola çıkmadan önce bunlar tamamlanırsa çok keyifli bir yolculuk yapacaklarını düşünüyorum. Hani eziyete dönüşmeyecektir yolculukları diye düşünüyorum.